Malzemeye göre diyorsun.
Aynen. Nasıl baba ortam?
Tam oltalık ya.
<laughs>
Anahtarları falan aldınız mı? Ne olur ne olmaz da.
Aldım galiba. Okey. Evet.
Koşup yetişemeyiz kanka biri bir.
<laughs> Araba geliyor baksana. Ha, evet.
Hocam nasıl oluyor işler? İyi.
Bayrak gibi taşıyorsun adamı.
Al abi.
Eyvallah.
Seko, neşelisin. Senin ortamlar tabii değil mi?
Sonunda dağa geldik ya.
<laughs> Sonra dağa çıkabildim. <laughs>
Ben şeymişim, tatlı su motorcusuymuşum. Şimdi öğrendim.
Ha gel.
Ah güzelliğine bak.
Gel. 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 Gel.
Ha.
Gel.
Erkek o ya.
Kurt köpeği ha. Isırır ha.
Oy. Yapıverdi.
Bunu bir salmış herhalde.
Erkek mi abi bu?
Görmüyor musun? Arkadaki bak. Sallanıyor görüyor
Tuna abi çomak gibi yok.
Kayıtlardayız arkadaşlar. <laughs> Ha evet, orada karşıda. Adam şey var, sürü var orada.
Ne abi? He.
Adam salmış. Yer yapmış kendine.
Ne oldu?
Ben çıkayım. Seni de çekelim. Aslında semaver olacaktı burada.
Abi getirmedi ki.
Çay içecektik.
Ah be Burhan abi.
Ne mangal getirdi, ne semaver getirdi.
Drone'u getirmiyorsun, semaver getirmiyorsun.
Koskoca CS getiriyor.
Et var istiyorsan çiğ çiğ yersin.
Et mi var?
Köfte vardı.
Bana ateş yakarız ya.
Hadi ya.
Mangal yapacağız deyince getirdim ben.
Yakalım hadi. Yakalım.
Köfte var diyor.
Ha.
Tamam çubukla pişiririz ya.
Bayağı da var yani yeter.
Valla valla ya sen. Ben dedim burada market var mı bir şeyler alırım.
Abi var var. Ya bayağı dedim Mustafa da yeriz bari.
Ya şey alsaydık ya, sadece tel alsaydık bari.
Yanında şey de var.
Yok yani böyle.
Hamburger ekmeği aldım iki tane. Onu da şey yaparız.
Oo tamam gel ateş yapıyoruz ha. Yalnız burada yapma burası.
Burada da yapmak olmaz ya.
Burada sıkıntı var.
Şuraya kal.
Çimenlerin üstünde
Yol kenarında yakalım.
He sıçramaz.
Orada taşlar falan da var.
Oğlum şu odun topla.
Şu şeylerden toplayalım.
Bence buralarda sıkıntı yaparlar. Çam ormanı burası. Acaba bilmediğimiz yerde.
Jandarma gelir hemen. Uyarıyor.
şey yaparız ya.
Hadi şöyle odun al.
Motorla yanında.
Ya hemen şurada yaparız. Orada yangın çıkmaz.
İlerisinde.
Ben şu ince şeyden al bak.
O zaman direkt meydanda yakalım. Şey olmasın. Yayılmasın.
Burası da olur. İstersen sandalye falan kuralım.
Olur. Ben almadım sandalye.
Bir taş yapalım çevrede.
Erkekler sandalye taşımaz dediler.
Ben de var var.
Neyse tamam.
Köfteci Yusuf'ta yesek daha lezzet ederiz.
Şey, köftemiz de var diyelim. Girelim mekana. <laughs>
Sercan bir dahaki sefer şu kamp şeylerin hepsi gez kardeşim ya. Bu ne rezillik ya.
Harbiden ya. Kampçıyım kampçıyım diyor.
Hayır.
Erkeğim diyor. Bir şeyler diyor.
Bana söyleyin getireyim abi.
Sandalyesi bile pembe.
Tamam. Johnny gel.
Erkek kırmızısı bir kere.
Gel. Gel. Gel.
Abi motor tozdan gözükmüyor.
Gel.
Abi o şey değil mi ya Tuna abi?
He?
Meleğin tekeline giren çomak o değil mi?
Gel. Gel. Ya sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Pozlar mı veriyorsun? Poz mu veriyorsun sen? He? Pozlar mı veriyorsun? Bak bak bak.
Hocam denizi de var.
Poz veriyor ya.
Çok güzel o ya. Tuna abi, aman Tuna abi diyorum. Burhan abi. Sen al köpeği al.
Al götür götür. Emanet.
Oğlum nasıl götüreceğim onu?
Evet arkadaşlar, köftemizi yedik.
Arabayla gel yarın al.
Ateşimizi yaktık. Şimdi başka bir
Karnımız doydu.
mezar maceraya.
<laughs> Geri çek.
Görüşmek dileğiyle falan diyordu. <laughs>